Peysel Kıbrıs Rasıh Reşat'la yedide yedi dakikayı sunar.
İyi akşamlar. Bugün meclisteydim. Her pazartesi meclise giderim. Bir cenaze vardı, şu vardı, bu vardı derken yani onda açılması gereken e, Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu on iki buçukta açılacağı duyuruldu bize. O yüzden ben de vakitlice ayrıldım. Ancak orada bulunduğum süre içerisinde öğlene kadar e, birçok komite üyesi ile sohbet etme imkanı buldum. E, Cumhuriyet Meclisi'nin bir yasama görevi var. Yani yasa yapan bir, e, bir, bir yapısı var. Hem yasama görevi var hem denetim görevi var. Pazartesileri yasama e, göreviyle toplanır. Salıları ise denetim göreviyle toplanır. Şimdi yasa yapmak, yasa e, oluşturmak bir önce hukuk bilgisi gerektirir. Sonra da yasa tekniğini e, biliyor olmak ve onu, onu uygulayabiliyor olmak. Yani sadece hukuk fakültesinden mezun olmak yetmiyor bu yasa tekniğini öğrenme. Bunun bir takım teknikleri var. E, bir yasa nasıl yaratılır, bir yasa nasıl yazılır, bir yasanın delikleri nasıl tıkanır, nasıl e, hem sosyal, hem kültürel, hem mali, hem yapısal, hem e, her bakış açısıyla bir yasa nasıl ele alınır ve nasıl, nasıl yaratılır. Şimdi avukat olmak bir yasaya uygunluğu tartışmak veyahut da uygunluğa göre e, tavsiye vermektir. Ancak yasa yazmak, yasa yaratmak başka bir uzmanlıktır. Yani onun ötesinde bir uzmanlıktır. Şimdi bizim sistemde Bakanlıklardan gelen, bakanlıkların bünyelerine aldıkları hukukçuları bu yasaları yapmaları konusunda talimat verilir. E, bakanlar ve bürokratlar bu yasalar konusunda, yasa yapmak konusunda e, çok yetkin olmadıkları için bu işler meclise girer. Meclis komitelerinde de e, bu yasaları düzeltecek, toparlayacak e, yetkinlikte hukukçu sayısı son derece az olduğu için yasalar aslında biraz sıkıntılı bir şekilde çıkar ve sürekli yenilenmeleri, sürekli değiştirmeleri, sürekli işte yasaya uygun değil, yasamız buna el vermez bahaneleri e, ile bir işi yapmama, bir taraftan da yasa buna el vermez diyerek aslında mantık içinde olan, yasa dışı sayılan işlerin de tıkanmasına neden olan bir durum yaşıyoruz. Çünkü yasa yapmak farklı bir şeydir. Bugün e, şimdi bazı milletvekilleri Türkiye'ye gidip geliyor, işte oradaki e, mevkidaşlarıyla e, görüşüyorlar ve oradaki sistemi anlat, anlattıkları için anlatıyorlar. Oradaki sistem Merkezi Mevzuat Dairesi var. Merkezi Mevzuat Dairesi'nden e, bakanlıklar ondan yardım istiyor. Orada olağanüstü hukukçular var. Yasa yapma, yasa yazma tekniğini iyi bilenler var. Sadece bakanlık gerekçeyi veriyor. Diyor ki ya biz böyle bir şey yapmak istiyoruz. Bunun şuna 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 dokunmasını istiyoruz siyaseten. Lütfen böyle bir yasa yapın bize ve o üzerinde konuşalım. Merkezi Mevzuat Dairesi bunu, Mevzuat Dairesi bunu yapar. Bakanlık bir daha gözden geçirir. Ondan sonra bitmiş, hazır edilmiş, bir takım ımbıklardan süzülmüş bir şekilde hazır cirlop bir yasa olarak e, şey, gider meclise, komiteye gider. Komitede e, komitede birinci madde oylanır. E, kabul edenler, reddedenler geçti ya da geçmedi. İkinci madde, üçüncü madde oylana oylana gider. Bizde yasalar komiteye, yasadan başka her şeye benzer bir halde gittiğini öğrendim bugün. Dolayısıyla komitede ıncık ıncık Türkçesi, yüklemi devrimi, devrikliği, öznesi möznesi, Türkçesi dahi düzeltilmek zorunda kalındığını öğrendim ve bir anlamda da çok üzüldüm. Yani komiteler ve sonra da genel kurul yasa yapmak durumunda kalıyorlar. Halbuki Türkiye'de durum çok daha farklı. Yasayı mevzu, merkezi mevzuat e, organları yapıyor devletin. Devletin e, mevzuat, merkezi mevzuat organları bunları her şeyle hazır hale getiriyor. Sadece mecliste siyasi iradenin Olsun mu, olmasın mı? Emeklilik yaşı şu mu olsun yoksa iki yaş küçük mü olsun? E, emeklilikte yaşa takılanlar şu kadar kişiyi mi kapsasın, bu kadar kişiyi mi kapsasın diye e, konuşuluyor. Siyasetini konuşuyorlar ve çok çabuk bir şekilde yüzlerce, binlerce yasa hızlı bir şekilde geçebiliyor o komitelerden. Ama bizde bir tane geliyor, sonra geri çekiliyor, sonra bir daha gidiyor, sonra bir daha geri çekiliyor, sonra ivediliği alınıyor, sonra ivediliği geri çekiliyor, sonra komitede aylarca, yıllarca e, kalıyor çünkü Türkçe değildir ya da yasa tekniğinden son derece uzak bir şekilde hazırlanmıştır. Çünkü bizim merkezi mevzuat dairemiz de yeteri kadar aktif çalışmadığı bilgisi de geldi. Yani e, şöyle bir ifade kullandım bugün. Bu sohbet içerisinde çok da hoşlarına gitti orada konuştuklarım. Ee, bizimkiler yasa yapıcıdır. Ancak Türkiye'dekiler yasa koyucudur. Yasa hazır yapılmış bir şekilde geliyor. Onlar yasayı koyuyor, yürürlüğe koyuyor. Bizdekiler ise yapıp sonra koymak durumunda kalıyorlar. Çünkü yapım e, süresi, yapım süreci tam olarak düzgün bir şekilde gelmiyor. Bunun için hukukçu lazım. Bunun için yasa yazma tekniğini bilen hukukçular lazım ve çok sayıda hukukçu lazım. Bunun için bakanlıklar dışarıdan hukuk bürolarından hizmet de satın almalı diye düşünüyorum ki bu işler hızlanabilsin. Bakanlıklar diyecek ki efendi ben niyetim budur, böyle bir mevzuatı anayasaya uygun bir şekilde bana hazırlayın diye işi dışarıya da verebilir. Neden yapmıyorlar? Neden e, bu yola gitmiyorlar da çok fazla aklım kesmiyor. Yani diyeceğim o ki yasa yapmak çok önemlidir. Ama yasayı da mecliste yapmayın. Meclise gelene kadar da yüzde doksan beşi yapılmış olsun. Siz sadece e, dokunuşlar yaparak bunları geçirin. İnanın çok daha hızlı olacaktır. Yarın akşam yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.
Peysel Kıbrıs Rasıh Reşat'la yedide yedi dakikayı sundu.